İngiltere merkezli International SOS yaptığı araştırmayla dünyada seyahat ederken güvenliği en çok sağlayan ve en çok riske atan ülkeleri ortaya koydu. Türkiye'nin 2024 yılındaki seyahat güvenliği konumu da belirlendi. İzlanda düşük suç oranları ve istikrarlı politik ortamıyla seyahat edenler için güvenli olarak belirlendi. En güvenli diğer ülkeler listesinde ikinci sırada Lüksemburg, üçüncü sırada Norveç, dördüncü sırada İsviçre, beşinci sırada Danimarka ve altıncı sırada Slovenya yer aldı. Listede bordo ve kırmızı renklerdeki ülkeler uzun süredir devam eden iç savaşlar ve çatışmalar nedeniyle ciddi güvenlik riskleri taşıyor. Bu ülkeler sırasıyla Güney Sudan, Afganistan, Suriye, Libya, Somali, Afrika, Yemen, Irak ve Ukrayna. Kırmızı renkteki ülkeler de seyahat edenler için en tehlikeli ülkeler arasında. Bu listede Honduras, Haiti, Venezuela, Mali, Nijerya, Burkina Faso, Sudan, Kongo, Etiyopya, Pakistan, Myanmar ve Papua Yeni Gine var. Listede Türkiye ise turuncu renkle gösterilerek orta güvenlikli ülkeler arasında yer alarak risksiz konumda bulunuyor.